Arkadaşlar merhaba, ben Serdar Hoca. Türkçe Hane'ye hepiniz hoş geldiniz. Limit yayınlarını çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere sözcükte anlam özelliği ile ilgili üçüncü testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu parçada kat sözcüğünün anlamları ile ilgili olarak verilen numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bakalım, kat sözcüğünün dilimizde farklı kullanımları söz konusudur. Örneğin bir yapıdaki iki döşeme arasında yer alan daire ve odaların bütünü anlamında. Örnek vermiş, yemekten sonra evin üst katındaki odaya çıktık ifadesinde bakın arkadaşlar, burada kat sözcüğü oda anlamına gelmiş. Anlamın örtüştüğünü görüyoruz. O yüzden bunu elemiş oluruz. Kez, defa, misli anlamında. Bu elbise diğerinden iki kat pahalı cümlesinde bakın kat sözcüğü burada iki kat, yani iki kez, iki defa, iki misli anlamına gelmiş. Bu da doğru. Bunu da elemiş oluruz. üç numara kalsın. dörde bakalım. Giyeceklerde takım anlamında. Birer kat elbise aldık her birimiz ifadesinde birer takım elbise anlamına gelmiş kat sözcüğü. Bu da doğru. Bunu da elemiş oluruz. Tekrarlanan bir sayının toplamı anlamında altı, dokuz, on iki ve on beş sayıları üç sayısının katlarıdır derken burada da açıklamaya uygun şekilde kullanıldığını gördük kat sözcüğünün. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. üç numaraya baktığımızda ise bir yüzey üzerine az veya çok kalın bir biçimde düzgün olarak yayılmış bulunan şey anlamında kullanılır demiş. Örneğimize baktığımızda ise mağazadan iki kat ipek kumaş aldık cümlesi arkadaşlar yukarıdaki açıklamaya uygun düşmüyor. Mağazadan iki kat ipek kumaş aldık ifadesinde kat sözcüğü burada sizin de görmüş olduğunuz gibi takım anlamına gelmiş ya da arkadaşlar iki top kumaş anlamına gelmiş. Dolayısıyla burada ne yapıyor? Nicelik bildiriyor değil mi? Sayısal olarak nicelik bildirdiğini görüyoruz. Çok anlamına da gelebilir. Görmüş olduğunuz gibi kat sözcüğü yanlış anlamda üç numarada kullanılmış. O yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır.
İkinci soru. Üzeri sözcüğü bu cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Bu telefon babamın üzerine kayıtlıydı ifadesinde üzerine sözcüğü bakın burada adına anlamını katmıştır. Babasının adına kayıtlıymış telefon. Ünlü şairle şiir üzerine epeyce konuştular ifadesinde burada ise üzerine sözcüğü ne anlamı katmış? Hakkında anlamı katmıştır. Şiir hakkında epeyce konuşmuşlar. Maçtan sonra seyirciler hakemin üzerine yürüdü ifadesinde ise üzerine sözcüğü burada yönelme anlamı katmıştır değil mi? Hakeme doğru yürümüşler. Halının üzerine yağ dökülmüştü ifadesinde ise üzerine sözcüğü burada bir zeminin üstü anlamına gelmiştir değil mi? Burada da böyle bir anlam katmış. Yemeğin üzerine sıcak bir çay iyi gider ifadesinde ise burada arkadaşlar üzerine sözcüğü sonra anlamı katmıştır. Ya da diğer bir ifadeyle zaman anlamı katmıştır diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi üzeri sözcüğü her cümlede farklı bir anlam katmış. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş farklı anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Bir sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir anlamında kullanılmamıştır? Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bakın herhangi bir gece ansızın gelebilirim anlamına geldiği için A seçeneği uygundur. Bunu elemiş oluruz. Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Herhangi bir gün gelir de unuturmuş insan anlamına geldiği için B seçeneği de uygundur. Bunu da elemiş oluruz. Bir garip ölmüş diyeler, üç gün sonra duyalar ifadesinde yine herhangi bir garip anlamına geldiği için bir sözcüğü, bu da uygundur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur ifadesinde bakın insan herhangi bir akşamüstü ansızın yorulur anlamına geldiği için bu da uygundur. Bunu da elemiş oluruz. Bunların hepsinde ne var arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi belgisizlik vardır değil mi? D seçeneğine bakalım bir de. Ey sevdiğim, bir gün bana yar demedin, yar demedin ifadesinde burada arkadaşlar bir sözcüğü bakın sayılabilir. Yani ne demek istiyorum? Bir gün, iki gün, üç gün bana yar demedin, yar demedin diyebilirim. Dolayısıyla buradaki bir sözcüğü bir defa anlamına gelmiştir. Neyi gösteriyor bu? Kesinlik olduğunu gösteriyor. Yani bir belgisizlik yok. O yüzden buradaki bir sözcüğü herhangi bir anlamına gelmemiştir. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru, tutmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen anlamıyla kullanılmamıştır? Farz et ki diyelim ki, tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü ifadesinde bakın burada tut ki, farz et ki yani diyelim ki anlamına gelmiş bir varsayım bildiriyor. A seçeneği doğrudur, açıklamaya uygundur. Bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun arkadaşlar. Yakalamak, gözaltına almak. Polis hırsızları son anda tutmuş, karakola götürmüştü ifadesinde polis hırsızları son anda ne yapıyor? Yakalıyor, gözaltına alıyor anlamına gelmiş tutmak sözcüğü. Bu da doğru. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Rahatsızlık vermek, hasta etmek. Yaşlı kadın yol tuttuğu için genellikle seyahat edemiyordu ifadesinde bakın tutmak sözcüğü burada e, yaşlı kadının yola çıktığında rahatsızlık duyduğunu ya da hastalandığını, yolculuk edemediğini anlıyoruz. Bu da anlama uygundur. Bunu da elemiş oluruz. Sevmek, önemsemek. Öğrenciler okulun tüm öğretmenlerine hayrandı ve onları çok tutardı. Bakın arkadaşlar, tutmak sözcüğü burada öğrenciler öğretmene hayran olduğu için onları ne yapıyormuş arkadaşlar? Seviyorlar ve önemsiyorlarmış. Dolayısıyla tutmak sözcüğü de bu anlamlara geldiği için E seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Gelelim B seçeneğine. Elde etmek, bulundurmak anlamında. Baba ve oğul beraber haftanın belli günlerinde balık tutmaya giderlerdi ifadesinde bakın burada tutmak sözcüğü balık yakalamak anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla elde etmek ya da bulundurmak anlamına gelmez. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneği olacaktır. Çünkü tutmak sözcüğü balık tutmak, yakalamak anlamına gelir. Beşinci soru, bu dizelerde geçen altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir demiş. Bakalım. İstanbul'dan ayva gelir, nar gelir. Döndüm baktım bir edalı yar gelir. Gelir desem dar gelir. Gün aşırı alacaklılar gelir cümlesinde. Gün aşırı sözcüğü burada nedir arkadaşlar? İki günde bir anlamına gelir. Yani bir gün arayla yapılan iş ya da eylemler için kullanılan bir ifadedir gün aşırı ifadesi. Seçeneklere baktığımızda her gün demiş, eleriz. Zaman zaman değil, her geçen gün değil, ikide bir değil. Bakın bu da iki günde bir demiş. O yüzden cevabımız da E seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çocuk sözcüğü farklı anlamda kullanılmıştır?
Edebiyatımızda çocuk şiirleri önemli yer tutar ifadesinde çocuk burada gerçek anlamda kullanılmıştır değil mi? Belli bir yaş aralığındaki kişiler için kullanılır çocuk ifadesi. Çocukken de böyle kitaplar okurduk. Burada da aynı şekilde kullanılmış gerçek anlamda. Bu dursun C seçeneği. Çocuğun söyledikleri bize pek doğru gelmedi. Bakın burada da gerçek anlamda belli bir yaş aralığını kastediyor. Ben hiç böyle yaramaz bir çocuk görmedim derken yine aynı şekilde arkadaşlar burası da gerçek anlamdadır ve belli bir yaş aralığı kastediliyor. C seçeneğine geldiğimizde ise yirmisine yeni giren çocuğunu bir kazada kaybetmişti cümlesinde yirmisine giren bir kişi çocuk mudur yoksa arkadaşlar genç midir? Tabii ki gençtir değil mi? Burada çocuk ifadesinden kastedilen evlattır arkadaşlar. Evlat anlamına geliyor. Dolayısıyla diğerlerinden farklı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisi bu açıklamaya örnek olamaz? Bakalım. Ozanlar şiir yazarken çoğu kez düşünce ve duygularını sözcüklerin yan ve mecaz anlamlarından, duygu değerlerinden ve yarattıkları yakın ve uzak çağrışımlardan yararlanarak dile getirirler. Demek istiyor ki arkadaşlar ozanlar dili sanatlı bir şekilde kullanır demek istiyor. Sanatlı olmayan ise doğru cevabımız olacak. Bakalım. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu karanlık bir düşünceden dizesinde karanlık sözcüğü bakın burada mecaz anlamdadır. Çünkü düşünce karanlık olmaz. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. Kötü düşüncelerden bahsediyor. Şubat ayı kış yelini kovarken cennet demek sana yakışır dağlar ifadesinde bakın dağlar cennet diyebilir mi arkadaşlar? Diyemez. O yüzden burada ne var? Kişileştirme var değil mi? Yine aynı dizelere baktığımızda Şubat ayı kış yelini kovarken ifadesinde Şubat ayı kış yelini kovma gibi bir özelliğe sahip midir? Değildir değil mi? Yine insana ait bir özellik doğaya aktarıldığı için yine kişileştirme var. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Arkadaşlar ırmaklar ağlayabilir mi? Ağlayamaz. Burada da kişileştirme var. O yüzden C seçeneğini de elemiş olduk. D seçeneği kalsın. Ellerim takılırken rüzgarın saçına, asıldı arabamız bir dağın yamacını ifadesinde arkadaşlar rüzgarın saçı olur mu? Olmaz. Bakın burada da ne var yine? Kişileştirme var. E seçeneğini de elemiş oluruz. Bembeyaz dallarda beyaz serçeler, hep yollar kapanmış, dereler donmuş ifadesinde bütün sözcükler gerçek anlamıyla kullanıldığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır.
Sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde bırakmak sözcüğünün anlamı ile cümledeki kullanımı birbirine uymamaktadır? Bir işi başka bir zamana ertelemek. Etnografya Müzesi gezisini haftaya bıraktık ifadesinde haftaya erteledik anlamına gelir. A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Ayrılmak, terk etmek. Yıllar önce doğduğu, şurası ev olacak arkadaşlar. Evi bırakmıştı ifadesinde bakın evi terk etmişti anlamına gelir bırakmak kelimesi. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Unutmak. Acaba aldığım son kalemi nerede bıraktım? Yani nerede unuttum diye soruyor kendi kendine veya bir başkasına. Burada da unutmak anlamına gelmiş. Bunu da eledik. D seçeneği kalsın. Uğraşmaz olmak, artık uğraşmamak. Yazarın Fransızca kitabını almış, sıkıldığı için bırakıvermişti ifadesinde artık uğraşmıyor, onu eline almıyor anlamına gelmiş. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğine baktığımızda ise bakılmak, korunmak için malını vermek anlamında demiş. Bizim komşu bütün Kızılay'a bırakmış ifadesinde galiba şurada arkadaşlar bütün malını olacak. Bütün malını Kızılay'a bırakmış. Şimdi buradaki bırakmış sözcüğü bakılmak, korunmak için malını vermek anlamına mı gelir? Hani bakılmak, korunmak için verecek olsa geri alma şansı var. Doğru mu? Geri alabilir. Ama burada bütün malını, mülkünü Kızılay'a bırakmış ise burada ne anlamına geliyor arkadaşlar? Bağışlamak anlamına geliyor değil mi? Karşılıksız olarak vermek anlamına gelmiş. Buradaki anlamı karşılamadığını görüyoruz. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakıştırmaca sözcük kullanılmıştır? İnsanların bildikleri, yakından tanıdıkları kavramlardan hareketle sonradan ortaya çıkan kavramları adlandırma biçimine yakıştırmaca denir. Hatırlarsanız konu anlatım videosunda bahsetmiştik. Yan anlamın diğer adı nedir arkadaşlar? Yakıştırmacadır. Çoğunlukla da organ adlarının doğaya aktarılmasıyla oluşur demiştik. Seçeneklere bakalım. Yemekten sonra sıcak bir çay içtiler. Burada yok. Evin balkonu rengarenk çiçeklerle süslenmişti. Burada da yok. Yaşlı adam yıllarca bu topraklarda yaşadı. Burada da yok. Yeni öğrendiği bu şiiri dilinden düşürmüyordu. Burada da yok. Evin anahtarını çekmecenin gözünde unutmuştu ifadesinde bakın organ adı yani göz çekmeceye yani doğaya aktarıldığı için burada yakıştırmaca vardır. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır.
Onuncu soru. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir demiş. Bakalım. Nokta nokta anlam bir sözcüğün sayılabilen, ölçülebilen anlamıdır. Arkadaşlar sayılabilen, ölçülebilen anlamına biz ne diyoruz? Nicel anlam diyoruz değil mi? Bunun karşıtı olan sayılamayan, ölçülemeyen anlamına ise nitel anlam demiştik. İkincisine bakalım. Nokta nokta anlam bir sözcüğün bilim, sanat, meslek ya da spor dalları ile ilgili kavramların, özel kavramların karşılığı olan anlamdır. Arkadaşlar hatırlarsanız bu da neydi? Terim anlamdı. Nokta nokta anlam bir sözcüğün zaman içerisinde değişik cümle ve metinlerde kazandığı anlamdır demiş. Arkadaşlar bu da bir sözcüğün gerçek anlamından yola çıkarak e, kazanmış olduğu yeni anlama diyor. Yani nedir bu? Yan anlamdır. Seçeneklere baktığımızda ise nicel, terim ve yan olduğunu görüyoruz. Bundan ötürü de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. on birinci soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi temel anlamda kullanılmamıştır? Yani gerçek anlamda kullanılmamıştır diyor. Bir sözcük söylendiğinde o sözcüğün akla gelen ilk anlamına o sözcüğün temel yani gerçek anlamı denir. Seçeneklere baktığımızda çiçeğin yaprakları susuzluktan iyice solmuştu ifadesinde çiçek gerçek anlamda kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Yazar şiirlerindeki her dizeyi dolu dolu yazmış ifadesinde dize şiirin e, en küçük birimi arkadaşlar, e, nazım birimi. Bu da doğrudur. Yani gerçek anlamdadır. Bunu da elemiş oluruz. Yaşlı adam biricik torununa kavuşma arzusuyla doluydu ifadesinde torun sözcüğü de gerçek anlamda kullanılmış. Bunu da eledik. Bu ilçede her yıl bu aylarda festival düzenlenir ifadesinde ay da gerçek anlamında kullanılmıştır. Bunu da elemiş olduk. B seçeneğine geldiğimizde ise bu eserin en önemli yönü okura yol göstermesidir ifadesinde yol sözcüğü burada aydınlatma anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Rehber olma anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla yol sözcüğü mecaz anlamdadır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik, on ikinci soruya. on ikinci soruda bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde mecazlı bir sözcüğe yer verilmemiştir diyor. Bakalım. Okuduğum kimi eserler bana beni tanıttı cümlesinde bakın ifadesinde herhangi mecazlı bir söyleyiş var mı? Yok. O yüzden biri alabiliriz.
Onlardan kendi içine bakmayı, insanın bir kitapla kendisini bulması ve tanımasının ne anlama geldiğini öğrendim ifadesinde dikkat edecek olursanız kendi içime bakmayı derken ruhuna seslenmekten bahsediyor. O yüzden bakmak sözcüğü burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Yine insanın bir kitapla kendini bulması, bulmak sözcüğü burada tanıması anlamına gelmiş ve mecaz anlamda kullanılmıştır. O yüzden iki ve üçü ele, eleyebiliriz. Devam edelim. Okuduğum sayfalarda kendi izlerimi bulmaktan alamadım kendimi ifadesinde bakın arkadaşlar, kendi izlerimi bulmaktan ifadesiyle neyi kastediyor? Yaşadıklarını e, bulmaktan bahsediyor değil mi? O yüzden dörtte de mecazlı bir söyleyiş vardır. Bunu da elemiş oluruz. Edebiyat evrensel kardeşliğin tohumlarını serper yüreğimizin toprağını ifadesinde bakın kardeşliğin tohumlarını ifadesi mecaz anlamdadır. E, yüreğine serpmek yine mecaz anlamda kullanılmıştır. O yüzden beşi de elemiş oluruz. Bu değişimi hem bireysel hem de toplumsal anlamda düşünebiliriz ifadesinde herhangi bir mecaz anlamda sözcük yoktur. O yüzden altıyı da alırız arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız bir ve altının olduğu B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.